Hayır. Sana daha dün para verdim. Olmaz. Bugün veremeyeceğim. Sana hayır dedim bir kere. Olmaz. Kabul etmiyorum. Para vermeyeceğim işte. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Kesinlikle hayır. Hayır, hayır, hayır. Zahmet olmazsa biraz para verebilir misin? Hiç param kalmadı bugünlerde. Sanırım çok para harcıyorum ama elimde değil. Lütfen. Tabii ki de veririm. Hatta dur, hemen cebimden çıkartıp sana vereyim istiyorsan. Al canım benim, güle güle kullan. Umarım iyi şeylerde kullanırsın bu parayı. Çok teşekkür ederim. Emin ol ki bu parayı asla kötülük için kullanmayacağım. Hiçbir zaman zaten ben paraları kötülük için kullanmamışımdır. Bye bye. Hoşça kal. Tam bir aptal ya. Nasıl inanıyor böyle şeylere hiç aklım almıyor. Neyse, onun gibi aptalların zaten yaşamaya hiç hakkı yok. Sana diyorum ya, ve sen mi aptalsın acaba, değil mi? Sen de onların gibi aptalsın. Gerçekten aptalsın. Sen nerenin köpeğisin ki benimle böyle konuşuyorsun? Sen nerenin köpeğisin? Haddini bil. Yoksa ben sana bildiririm o haddi. Ah, ah komik insan, ah komik insan. Senin gibi birçok insan gördüm ama bu kadar terbiyesizini de hiç görmedim. Kıza nasıl sahte dolar veriyorsun anlamıyorum. Sence o bunu yer mi? Emin ol ki o bunun farkına varmıştır ama seni üzmemek için onu alıp çöpe atmıştır şimdiden. Sen onu aptal mı sanıyorsun? Ah, her şeye çabuk inanıyorsun. Biliyorum onu salak yerine koyuyorsun. Ben de eskiden öyleydim, onu salak yerine koyuyordum. Ama şimdi anlıyorum ki o bizden daha da sinsi. Emin ol ki hızlıdan öleceksin.